Nano pîvaz tirşika, hecî çûye qirşika.
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Abi.
Efendim Niloya.
Sana ne la?
Tabii efendim.
Baba, ben davulcu olacağım. Abimle beraber dışarıda davul çalacağım.
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Davulcu amca, Hasan amca.
Murat, Niloya, hayırdır çocuklar gecenin bu vaktinde?
Sana yardıma geldik Hasan amca.
Evet, biz de davul çalacağız.
Hasan amca, bence sen git başka yerde çal. Biz bu sokakta çalarız, herkesi uyandırırız.
Aa, Niloya, Murat, ne yapıyorsunuz siz burada?
Biz bu sokağın davulcusu olduk ama kimseyi uyandıramadık.
Ezancı amca, hemen okuma ezanı ne olur.
Ne yapayım?
Abi, vakit varken davulcuyu bulalım. Davulcu amca, Hasan amca. Biz davulcu olmaktan vazgeçtik.
Aa, ne kadar çabuk.
Bizim davulumuzdan hiç ses çıkmıyor. Kimseyi uyandıramadık.
Bu davulun sesi ne kadar çok.
Of baya keyifsiz piç, göster herkese gerçek yüzünü. Onlar arkadan avlar lar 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 lar. Dedim ki her şey bende var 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 var. Onlar arkadan avlar lar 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 lar. Dedim ki her şey bende var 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 var. Gece saat 3 yollardayım, bazen Azer Baba darlardayım. Güzelsin İstanbul kokusundan kilo hesabı paraları takmaktayım. Tersi sen Fener bende GS. Yeni markasınız like ADS. Millet diyor sihirlisin bence. Ben olmasam bilemezdin benze. Haydi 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 kızlar eller.
Kimse geçemez. Ben
Senin kafanı.
Gökkuşağı balıkları yakalayın beni. Beni geçemezsiniz. Vın. Benim arabam çok... Asıl benimkini geçemez.
Arkadaşlar durun.
Ne oldu abi?
Bence bir araba yarışı yapmalıyız. Kim daha hızlı görmeliyiz.
Haklısın Murat. Bu çok eğlenceli olur.
Merhaba arkadaşlar. Büyük araba yarışına hoş geldiniz. Yarışımız başlamak üzere. Lütfen herkes yerini alsın. Yarış ben 3 deyince başlıyor.
3, 2, 1.
Daha yarışın başında Mert'le Efe'nin arabaları yolda kaldı. Elif yarışı önde götürüyor. Ama o da ne? Elif durdu gitmiyor. Arabasıyla ilgili bir sıkıntı olmalı. Arabamın aküsü bitti.
Ne yapayım?
Bu yarışı mutlaka kazanmalıyım. Beni kimse geçemez. Tüh, arabam bozuldu.
Sana ne la?
Mine de yolda kaldı. Yarış Niloya ile Mete arasında devam ediyor. Bakalım kim kazanacak? Niloya önde görünüyor. Mete hemen arkasında. Mete hızlandı. Bitişe çok az kaldı. Mete Niloya'yı geçiyor. Mete geçti. Yarışın kazananı Mete oldu.
Ben kazandım.
Tabii efendim.
Ne güzel yağıyor kar. Öyle değil mi Tosbiş?
Yok.
<laughs> Haklısın Tosbik, hava çok soğuk. Ama yine de dışarı çıkıp oynayabiliriz. Sıkı sıkı giyinirsem üşümem. Mete! Mete! Hadi çık dışarıya. Kartopu oynayalım.
Niloya, hava çok soğuk.
Seni sıcak tutan şeyler giy Mete. O zaman üşümezsin. Hadi gel artık. Her yer kar içinde. Kızakla kayarız. Yarış da yaparız.
Tamam tamam. Bekle Niloya. Hemen geliyorum.
Ay, hava gerçekten çok soğuk.
İşte geldim. Montumu giydim ama yine de çok soğuk. Ben bu kadar soğuğa dayanamam Niloya.
Birazdan alışırsın Mete.